Bağlanmaya çalışalım. Mehmet Brighton'da görüyorum deniz kenarında bir yerde ve çok zor görüntü almaya çalışıyoruz. Mehmet, sen muhtemelen beni duymakta zorlanıyorsun. Sen anlat, seni dinliyoruz.
Stable.
Mehmet konuş, seni dinliyoruz.
Mehmet Sümer, İngiltere'nin güney kıyılarını fırtına vurmaya başladı. Şu anda Londra'dan yaklaşık 200 kilometre uzaklıktaki Brighton sahilindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi buradan yayını gerçekleştirmek bir hayli zor. Zira fırtına tam anlamıyla bu noktada etkisini göstermeye başladı. Fırtına sebebiyle şu ana kadar iki kişi İngiltere'de hayatını kaybetti. Üzerlerine ağaç düşen iki kişi hayatını kaybetti ve fırtına nedeniyle yine elektrik kesintileri yaşanıyor İngiltere'de. Özellikle şu anda 220 bin hane halkına elektrik verilemiyor. Görmüş olduğumuz gibi fırtına çok şiddetli. Hemen yan tarafta sahile fırtınanın ne kadar şiddetle vurduğunu görmek mümkün. Bu noktada durmak çok zor çünkü burada yağan yağmur adeta insanın yüzünü dövüyor ve fırtına çok hızlı. Fırtınanın hızı saatte 160 kilometreye ulaştı yer yer İngiltere genelinde ve şu saatlerde de bir hayli etkili olduğunu söylemek zor. Hemen yan tarafa doğru dönmek istiyorum bir taraftan. Yan tarafa doğru döndüğümüzde fırtınanın bu bölgede ne kadar şiddetli olduğunu anlamak mümkün. Dalgaların yüksekliği de bir hayli fazla ve insanlar şu anda sokaklarda değil evlerine kaçıyorlar. Sığınacak nokta arıyorlar diyebiliriz. Öte taraftan İngiltere genelinde yüzlerce noktada uzun araç kuyrukları oluştu ve trafik adeta felç oldu. Elektrik kesilince de trafik kullanılamaz hale geldi. Sabah saatlerinde tüm tren istasyonları, undergroundlar, metrolar kapatıldı diyebiliriz. Uçak seferleri de bir noktada aksıyor. Uçak seferleri şu anda Londra Heathrow Havalimanı'nda 130 seferin iptal edildiğini söylemek mümkün. Üzücü, iki kişi hayatını kaybetti. Fırtına nedeniyle üzerlerine ağaç düşen iki kişi hayatını kaybetti. Bir çocuksa şu anda denizde arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Şu anda söylediğimiz gibi Brighton'dayız. Brighton limanında, Brighton Pier'de şiddetli fırtına etkisini göstermeye devam ediyor. Dalga yüksekliği bir hayli fazla. Ülke genelinde uyarılar yapılmaya devam ediliyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu şekilde çünkü fırtına da bir taraftan çok fazla. Sözü yeniden merkeze bırakıyoruz Mehmet.
Peki. Mehmet Bal, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Zor bir yayın. Mehmet'e soru sormak tabii imkansız böyle bir durumda ama fırtınanın ne kadar etkili olduğunu bizlere Mehmet Bal aktardı. Söylediğimiz gibi Fransa'yı da etkisi altına aldı. Az önce Ömer'den de o bilgileri aldık. Avrupa'nın içlerine doğru ilerleme ihtimali var. Bunu da yine takip edip sizlere küresel bakışta aktaracağız.